Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Bismişah, Allah Allah, Allahu Ekber. Destur Allah, eyvallah, hu dost. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bazı kardeşlerimiz ikinci ayın yirmi ikisinde iki bin yirmi ikide saat yirmi iki yirmi iki geçe hurucu beklediler. Daha önce de zaten kardeşlerimiz belirtmiştim. O tarihte gelmeyecek diye. Dediğim gibi kardeşlerim, bu tarihte olmadı. Zaten söylemiştim daha önceki videolarda. İzleyenler bilirler. Bugün de ikinci ayın yirmi ikisi iki bin yirmi ikide Ankara'da Atabey on dokuz Türk Ocaklarına gittim. Orada üye oldum. Atabey on dokuz Türk Ocaklarına üye oldum. Üye olduğum tarih ikinci ayın yirmi ikisi iki bin yirmi iki. Rakamların toplamı on iki eder. on ikiye işaret eder. altıya altı. Yan yana Yozgat plakasıdır. altmış altı. Böyle özel bir tarihte üye oldum. Yine altı Ankara'ya işarettir. Biliyorsunuz üye olmadan önce herhangi bir partiye üye olmamanız gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Mustafa Kemal Atatürk açmıştı partiyi. Daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne üyeydim, kayıtlıydım. iki bin on dörtte siyaset aleminde görev yaptım. sekiz yıl sonra iki bin yirmi ikide ikinci ayın yirmi ikisinde kaydı sildirdim. Partiden istifa ettim, çıktım. Zaten uyarı gelmişti. Tüm partileri uyarmıştım. Uyarı geldikten sonra zaten durulması olmaz. Dönem artık partiler dönemi değildir, bitmiştir. Anlayan anlamıştır. Ama hala ısrar edenler varsa da onlar bir sonuca ulaşamazlar. Vakit yaklaşıyor. Yüce Rabbimin izniyle yakındır. Zafer yakındır. Bugün de oraya gittim. Sohbet ettik, çay içtik, sağ olsunlar. Güzel karşıladılar. Orada üye oldum. Geldikten sonra da partiden çıktım. Sildirdim. Herhangi bir partiye üye değilim artık.
Bir başka partide çağırsa gitmeyeceğim, üye olmayacağım. Hiçbir partiye artık üye olmayacağım. Onu da zaten Mustafa Kemal Atatürk kurduğu için gitmiştim. Öyle bir yol alınmıştı. Daha sonra da zaten çıktım. Kısa bir süreliğine otuz dört yaşlarındaydım o zaman, iki bin on dörtlerde. Daha önce de zaten herhangi bir partide değildim. otuz dört yaşından önce herhangi bir partide üye değildim. otuz dörtte üye oldum. Daha sonra sekiz yıl gibi, yedi sekiz yıl sonra yaş kırk ikiye doğru gelince istifa ettim. Daha önce de kardeşlerimizi söylemiştim. Gitmek isteyenler varsa, ocağa gitmek isteyenler varsa biliyorsunuz E-Devlet'ten parti üyeliğini sonlandırabiliyorsunuz. E-Devlet'e girerek oradan üyeliği sonlandırabilirsiniz. Ocağa gidip üye olabilirsiniz. Bazı kardeşlerimiz, gençler üye oldular. Sağ olsunlar. Gelip ocağımızda bir çay içebilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. İyi insanlar var. Orada birlik olun. Biliyorsunuz günümüzde savaşlar var. Bazıları görünmüyor savaşların. Bazıları sadece savaşı bomba atarak sanıyorlar ama öyle değil. Bazıları ekonomik savaş yapılıyor. Günümüzde görüyorsunuz. Onlar da savaştır. Aslında iyilerle kötüler arasında hep savaş devam ediyor. İnsanlar koymuşlar Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, Üçüncü Dünya Savaşı diye. Aslında tek bir savaş vardır dediğim gibi. O da süreç devam ediyor. İyilerle kötüler arasındaki savaş. Bir tane savaş. O devam ediyor. İnsanlar koyuyor. Birinci Dünya Savaşı'ymış, İkinci Dünya Savaşı'ymış, üçüncüymüş. Zaten uzayda, dünyada geminin üstündeyik. Düşünün, akledin. Zaten savaşlar devam ediyor. Yüz yıl önce de vardı. Bin yıl önce de vardı. O zaman her birine isim koyun, konursa sayısı artık kırk dokuz elliyi geçer. Ama dikkat ettiğimiz zaman ne oluyor? İyilerle kötüler arasında savaş devam ediyor. O savaş bir tanedir. Ha sen ona dersin ikinci dünya, üçüncü dünya, beşinci dünya, altıncı dünya. İnsanlar böyle diyorlar.
Niye mesela birinci uzay savaşı, ikinci uzay savaşı, üçüncü uzay savaşı demiyorlar? Böyle algı oluşturuyorlar insanların zihninde. Zaten dünyada insanlar yaşıyor. İyilerle kötülerin arasındaki savaş. Açılımı bu. Kardeşlerim. O yüzden savaş bir tane. Hala o savaş devam ediyor. Barış daha hakim olmadı. Yüce Rabbim zafer sahibidir, olacaktır. Barış görülecektir. Barış olacaktır. İnsanlar savaşmayacaktır. Ama şu an savaş haberleri var. Biliyorsunuz Ukrayna-Rusya arasında bazı konuşmalar yapılıyor. Oradan nereye sıçrayacağı belli olmaz ahir zamanda. Hadiste bir fitne başka bir yere sıçrar diyordu. Onu da bazı kardeşlerimiz biliyorlar. Öyle de olabilir. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor kardeşlerim. Öyle olası bir durumda Atabey on dokuz Türk Ocakları'nda toplanın. Göktuğ çatısı altında toplanın. Tuğ kalkmıştı biliyorsunuz on beş Ocak iki bin on sekizde. Benim üye olduğum tarih iki bin yirmi iki, ikinci ayın yirmi ikisidir. O gün üye oldum. Kardeşlerim de üye olmak isteyenler de Ankara'daki kardeşlerim gidebilirler. Bazı şehirlerde açılmıştır. Mersin'de açılmıştır. Ocaklar vardır. İstanbul'da vardır. İstanbul'daki kardeşlerimiz de orada üye olabilirler. Kardeşlerimiz, insanlar da bazıları kandırıyor. Yok iki bin yirmi iki, ikinci ayın yirmi ikisinde saat yirmi iki yirmi iki geçe huruc olacak gibi algı oluşturuyorlar. Böyle olmayacak kardeşlerim. İnsanların belirlediği bir tarihte değil. Yüce Rabbimin belirlediği tarihte olacaktır huruç. Yakındır kardeşlerim. Alametler gitgide arttı. İnsanlar da bu süreçte dikkatli olsunlar. Bu süreç farklıdır. Geçiş sürecidir. Çok önemlidir. İnsanlar çok dikkatli olsunlar. Kardeşlerim, Hazreti Mehdi Aleyhisselam konusunda videolar yine devam edecektir. Bir tane kardeşimiz sormuş. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın YouTube'da işi olur mu diye. Kardeşim, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın YouTube'da işi olmaz diyen bir grup insan çıktı diyelim. Bir grup insan da Camiye gittiği zaman bir grup insan da camide sürekli durulmaz diyecek. Okula gittiği zaman da sürekli okulda durulmaz diyecek. Bir grup insan da okulda mı durur Hazreti Mehdi Aleyhisselam diyecek. O zaman Hazreti Mehdi Aleyhisselam size mi soracak kardeşim nereye gidip gitmeyeceğini? Size mi soracak? Her gruptan insan çıkar. yetmiş milyon insan var diyelim. Türkiye'de yetmiş milyon diyelim, örnek veriyorum. Her on milyon kişi ayrı konuşur o zaman. Der ki camide ne işi var? Okulda ne işi var? Sahnede ne işi var? Sokakta ne işi var? Hani on milyon on milyon öyle dediklerini söyleyeyim. O zaman ne olacak? Biri de der evde ne işi var? Kardeşim sizin YouTube'da işleriniz oluyor da, internette oluyor da bazı kardeşleri destekliyorsunuz değil mi? Oraya gelince seslenmiyorsunuz. Reklamdan kazansınlar diye destekliyorsunuz, üye oluyorsunuz. Gizliden gizliye. İşinize de gelmeyince Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın YouTube'da işi olur mu? Televizyonda işi olur mu? Kardeşim size mi soracak işinin nerede olup olmayacağını? Nereye gidip gitmeyeceğini? Böyle şey olur mu ya? Hiç mi ders almadınız, ibret almadınız? Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam yeri gelince çobanlık yaptı. Dağlarda. O zaman dağlarda ne işi vardı? Böyle mi diyeceğiz? Yeri gelince sohbet etti insanlarla. Yeri gelince mağarada gizlendi. O zaman bazı insanlar da mağarada ne işi var ya peygamberin mi diyecek? Bu kafaya bakarsan böyle dersin yani. Hiç mantık yok. Hiç zeka nerede kardeşim ya bunda? Bu nasıl görüş açısıdır? Biri diyecek o zaman okulda ne işi var? Biri sahnede ne işi var? Biri evde ne işi var? Diyen der. yetmiş milyonun on milyonu öyle söyler, on milyonu öyle söyler. O zaman bu durumda Hazreti Mehdi Aleyhisselam hiç bir yere gitmemesi gerekiyor. Çünkü biri televizyona çıkamaz der, biri YouTube'da iş olmaz der, biri sahnede iş olmaz, biri evlerde iş olmaz, saraylarda iş olmaz. Nerede olacak kardeşim işi? Onu söyleyin o zaman. Biliyorsanız konuyla ilgili bir az bilginiz varsa çıkın anlatın. Ancak isim soy isim bile yazmıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. İsminizi soy isminizi bile yazmaya korkuyorsunuz ya. O durumdasınız.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam birçok yere gider kardeşim. Siz gidiyorsunuz yerine gelince daha sonra Hazreti Mehdi Aleyhisselam şurada olur mu? Burada olur mu? Şuraya gider mi? İnternete girer mi? Bu nasıl mantık kardeşim? Bir önce düşünün, akledin. İnsanlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam nasıl bekliyor? Sürekli havada sabit bir yerde mi duruyor? Yani hiçbir yere gitmez, internete girmez, sahneye çıkmaz, televizyona çıkmaz, otobüse binmez, taksiye binmez, yolda yürümez. Nasıl bekliyorsunuz kardeşim siz? O da bir insan. Böyle bekleyenler var. Birisi de çıkmış Hazreti Mehdi Aleyhisselam değilsin. Kardeşim konuyu iyi anlayın. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı Yüce Rabbim seçmiştir. İnsanların bir bölümü sen değilsin veya olsun diyerek böyle ilerlemez kardeşim. yetmiş milyon insan var diyelim. on milyonu kabul etti, on milyonu kabul etmedi. Ne olacak? Böyle insanlar var. Yüce Allah'ın nurunu söndürmeye çalışıyor aklınca. Yüce Rabbim de Kur'an'da söylüyor zaten. İstemeseniz de nuru tamamlayacağım diyor. Sen isteme. İstersen isteme, istersen kabul etme. O gelen şahsı kabul etme istersen. Zaten Kur'an'da Yüce Rabbim size söylemiş. Kabul etmeseniz de tamamlayacağım diyor. Allah'a karşı çıkıyorsunuz. Ondan sonra da durumunuz ne durumdaysa belli oluyor zaten. Görenler görüyor. Sünnet üzere olduğunuzu söylüyorsunuz. Doğru yolda olduğunuzu söylüyorsunuz. Yüce Allah'a karşı geliyorsunuz, haberiniz yok. Açıkça anlatıyorum Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Yüce Rabbim seçmiştir. Bir takım insanların odur, o değildir gibi ifadelere bakılmaz kardeşim. Onlar mücadelesini yapar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bir takım insanlar söyledi diye durdu mu? Durmadı. Mücadelesine devam etti. Onun peygamberlik makamı düşmez. Bazı insanlar sen peygamber değilsin dese de fark etmez, düşmez onun makamı. O yine peygamberliğine devam eder. Görevidir. Yüce Allah'tan görev almıştır.
Böyle zekada insanlar var. Hazreti Mehdi Aleyhisselam şurada olmaz, internet kullanmaz. YouTube'da ne işi var? Kendisinin işi var, yorum yazıyor. Kendisine gelince işi var, yorumu yazıyor YouTube'da. Kendi akrabaları da YouTube'da kanal açmış. Onları destekliyor. Onlara gelince işleri var. Onlara seslenmiyor. Neler dönüyor neler. Kardeşlerim onlara da dikkat edin. Bazıları konuyu çarpıtıyor. Bazıları anlamıyor. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor kardeşlerim. Bu konuda diyeceklerim bu kadar. Üye olmak isteyen kardeşlerim de Ankara'daki ocağa kayıt yapabilirler, üye olabilirler Atabey on dokuz Türk Ocaklarına. Necati Bey Caddesi'nde ellinci İşhanı'nda hemen solda yedinci katta oradan üye olabilirler kardeşlerimiz. Dönem parti dönemi değildir artık. Geçen geçmiştir. Uyaran uyarmıştır. Bundan sonra artık parti dönemi bitmiştir. Geriye dönüş yoktur. Şimdiye kadar yapan insanlar zaten ileriyi gören insanlar bıraktı. Sizlere de tavsiyem bırakın kardeşlerim. Artık dönem partiler dönemi değildir. Bitmiştir. Mustafa Kemal Atatürk söylemiştir. Partiler insanları böler, milli birliğe ihtiyacımız var demiştir. Bu dönemde biliyorsunuz her tarafta düşmanlar var. Birlik olmamız gerekiyor. Ocak açılmıştır. Hedef birliktir. Birlik olmamız gerekiyor. Kardeşlerimize de örnek olunsun. Anlatım konusunda. Bazıları dalga geçmek için yazıyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili o yorumları da okuyorum. Bazıları amaçları dalga. Kardeşim bu konuyla dalga geçilmez demiştim. Birçok dalga geçen yorumları görüyorum. Onlara cevap yazmadım. Onları buradan uyarıyorum. Bu konuyla ilgili dalga geçilmez. Yüce Allah seçmiştir Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı. Dalga olmaz. Saygılar kardeşler.